Selamlar. Yine ben. Oğlum ben giriş yapmayı bile bilmiyorum yani. Niye video çekiyorsam giriş yapmayı bile bilmeyen YouTuber. Amma da boş konuştum. Neyse, selamlar. Her zamanki gibi yine konuşmayı bilmediğim için buradan anlatacağım. Bu modun ismi Inside the System. Bilgisayarınızla iletişime geçen bir mod. IP adresinizi ve yaşadığınız konumu gösterebiliyor. O kadar. Korku modu.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
Böyle bir Inside. Büyük ihtimal sıçacağım ama. Anan ne oldu? Ben kulak bir sıkıntı var. Bu mod bilgisayarını etkileşime geçebilir ama bu bir virüs değildir. Can use create dosyalar oluşturabilir, aplikasyonlar çalıştırabilir veya arka planını değiştirebilir. IP'ni gösterebilirmiş. I'm ready'ye basarsan diyor, modun her şeyini kabul etmişsin oluyor. Good luck with your survival. Peki. Ben şuradan hemen bir yerel ağda açacağım çünkü IP'mi nasıl göster... Ananı sikeyim, çok korktum. O neydi? Ah. Vergi ver. Bu çocuğu. Baltam.
Hi, my name is Carmen Winstead. I'm 17.
Anan kim? Korktum. Bu ne lan? Bir dakika, ben bunu fark etmedim. The game has begun. You have 3 days to solve the puzzle. There are 3 files on the computer. Find them. To get the send answer to the chat. If you suck. Ha. Bu arada IP adresimi göstereceğine inanmıyorum açıkçası. Yalnız biraz odun alayım ben. Odun değil. Ağaç alayım. Ağaç da değil. Bu ne? Tahta, tamam, odun alacağım. Yürüme sesi inşallah yaratıktan gelmiştir ama yaratık yok. Geldi, bir şey geldi. Oh!
Şu işlem şu an yap. Bu bence moddan daha korkunç. Kork.
Dönüyorum eve, onunla olmadım, bilmeden adını.
Ah! Ne oluyor? Ekranımı sallıyor şu an. Aa, gerizekalı. <laughs> Gerizekalı. Bakalım malı. Ölüyor lan. Ekranımı sal artık. Çok tatlı bir ev yap. Harbi mi lan? Bu dünyada yalnızsın. Yalnız değil misin? Yo, yalnız hissetmiyor musun? Abi yapma ya. Ben evimde ne güzel arılar uçuşacak. Şey olacak falan. Yani evimin anan ya evimde ne güzel arılar uçuşacaktı. Çiçek böcek cıvıldayacaktı. Çok tatlı bir ev yapacaktım. Senden uzak. Senin olmadığın bir yer. Yani niye ya? Evim bu hayalimden ne istedin abicim? Anam. Hoş geldin. Yeter biliyorum. Oldu ya biraz.
Şuna bir kat ekleme ya da. Şimdi.
Çam çobanın sakız armağanı, armağan çamı, çobanın çamı, anasının ama hediye işte al be.
Hoş geldin. Ev ziyarete hediye mi getirdin lan?
Gürkan sikecekler bizi.
IP adresim vermediği sürece sıkıntı yok. Ne yapabilirim? Çok boktan bir şey deneyeceğim.
Sing we now, sing for the year.
Oo, abi. Neyse bir elmas mı elmas. Bir şey de yok ki. Bir elmas çıksa falan. Bu arada aşırı korktum. Evim gitti. Evim gitti. Hayır ya. Mükemmel değişimi. Bitti bu arada. Artık jumpscare'e hazırlanmam lazım büyük ihtimal. Jumpscare atar mı bilmiyorum ama. Bak bak. Manzaralı koş. Evet son ne oldu? Ben kulak...